Dünyanın en kısa savaşı. Bir savaş düşünün ki sadece otuz sekiz dakika sürsün. Evet, yanlış duymadınız. Dünyanın en kısa savaşı olarak tarihe geçen Zanzibar Savaşı yirmi yedi Ağustos bin sekiz yüz doksan altıda Britanya İmparatorluğu ile Zanzibar Sultanlığı arasında yaşandı. Ama bu kadar kısa süren bir savaşta neler olmuş olabilir? Her şey Zanzibar Sultanı Hamid bin Tuvi'nin ölümü ve yerine Britanya'nın desteklemediği Halit bin Bargaş'ın geçmesiyle başladı. Britanyalılar bu durumu kabul etmedi ve yeni sultanın tahttan çekilmesi için ultimatom verdi. Ancak Bargas teslim olmayı reddedip sarayı savunmaya karar verdi. Peki bir avuç asker ve birkaç eski top dünyanın en güçlü donanmasına karşı ne kadar dayanabilir? Sabah saat dokuz ikide başlayan bombardıman tam otuz sekiz dakika sonra sona erdi. Zanzibar Sarayı yerle bir olurken Bargas kaçtı ve Britanya desteklediği adayı sultan ilan etti. Bu kısa savaşın ardından Britanya adada etkisini daha da arttırdı.